Sahipsizler dizisinde ikinci sezonda hikayeye katılan Firuze ve Bahar önümüzdeki bölümde hikayeden ayrılıyorlar. Geç mi kaldılar, erken mi gidiyorlar, burası tartışılır. Aslında iyi girmişti Firuze bana göre hikayeye. Özellikle de mahallenin elinden Azize ve kardeşlerini kurtardığı bölüm bana göre zirve bölümüydü burada Firuze'nin. Lakin ondan sonraki süreç çok iyi yönetilemedi diye düşünüyorum. Yani bir şekilde Firuze ile Devran'ı karşı karşıya yaptılar. Daha sonraki süreçte Firuze çok anlam veremediğimiz tavırlar sergilemeye başladı. Bir şekilde burada izleyiciye Firuze mi Devran mı dedirtmeye çalıştılar. İster istemez izleyici de Devran'ı seçti tabii ki. Ondan sonra da Firuze izleyicinin gözünde tamamen bitti. Yani ağzıyla kuş tutsa muhtemelen bundan sonra izleyiciye zaten yaranamayacaktı Firuze. Çok da iyi kullanılabilirdi aslında Firuze'nin hikayesi. Bence biraz da yarım kaldı diye düşünüyorum. Orası da apayrı bir konu. Firuze ve Bahar hikayeye katılırken Bahar için Cevdet'in kızı demişlerdi. Ama o olay da kapandı. Yani Cevdet'in kızı çıkmadı. Muhtemelen orada bir senaryo değişikliğine gittiler diye düşünüyorum. Ama burada bana göre sadece Firuze yetmez. Sahipsizlerin gidişatı bana göre çok iyi değil diye düşünüyorum. Burada Kızılcık Şerbeti'ne benzer bir adım atması gerekiyor burada sahipsizlerin. Yani kadroda bir revizeye gitmesi gerekiyor. Bana göre bu kadrodan ayrılması gereken en az dört beş kişi var. Ve yine bu hikayenin içerisine katılabilecek, belki de yeni bir hikayeyi oluşturabilecek yine dört beş oyuncuya ihtiyacı var Sahipsizler dizisinin diye düşünüyorum. Şu anda her ne kadar Firuze çıkıyor olsa da, şu anda her ne kadar diziye yeni hikaye giriyor gibi gözükse de ben Sahipsizler dizisinin reytinglerini ve gidişatını çok da iyi görmüyorum. Bu hamlenin dışında bana göre çok daha büyük bir hamle yapması gerekiyor burada Sahipsizler dizisinin. Bakalım görelim yapacak mı?